Herkese selamlar. Bugünkü gündemim Türkiye'den değil dünyadan olacak. Durağımız İsviçre. İsviçre'de burka yasağı gündemde ve 1 Ocak 2025'ten itibaren geçerli olacak. Ayrıntılara bakalım. İsviçre'nin yaygın olarak burka yasağı olarak bilinen kamusal alanda yüz kaplamalarına yönelik tartışma yasağı resmi olarak 1 Ocak 2025'te yürürlüğe girecek. Duyuru Federal Konsey tarafından çarşamba günü Reuters tarafından alıntılanan bir açıklamada yapıldı. Yasayı ihlal edenler 1000 İsviçre frangına kadar para cezasına çarptırılabilir. Yani bizim paramızda şu anki kurla 39 bin küsür lira. Ciddi bir ceza bu arada bence. 2021'de ülke çapında yapılan referandumda kıl payı kabul edilen tedbir Müslüman örgütler ve halk savunucularından güçlü eleştirilerle karşı karşıya kaldı. 2009 yılında İsviçre'de yeni minare inşa etme yasağına öncülük eden aynı siyasi grup tarafından savunuldu bu konu. Burka yasağının istisnaları var tabii ki de. Yani genel olarak bir yasak yok ortalıkta. İsviçre hükümeti yasağın evrensel olarak uygulanamayacağını açıkladı. Reuters'a göre yasa belirli alanları ve senaryolara hariç tutacak. Muaf yerler, uçaklar, diplomatik binalar, ibadet yerleri ve kutsal yerler. Sağlık ve güvenlik amaçlarına baktığımda tıbbi nedenler, tehlikeli koşullar ve aşırı hava koşulları için kaplamalara izin verilecektir. Geleneksel gelenekler ve sanatsal kullanımda da izin var. Kültürel geleneklere, eğlenceye veya reklamlara bağlı kaplamalara izin verilecektir. İfade özgürlüğü konusunda protestolar veya halka açık toplantılar sırasında kullanılan kaplamalar kamu düzeninin korunması halinde yetkililer tarafından onaylanabilir. Yasa, kamusal alanlarda ve kamuya açık özel binalarda burun, ağız ve gözlerin kapatılmasını kısıtlarken istisnalar kamu güvenliği ile bireysel özgürlükler arasında denge kurmayı amaçlamaktadır diyor. İsviçre'deki burka yasağının arka planına baktığımızda yasağın uygulanmasına yönelik yolculuk kutuplaştırıcı oldu. Eylül 2022'de İsviçre parlamentosunun alt meclisi yüz kaplama kısıtlamalarını uygulayan yasayı geçirmek için 151 lehte ve 29 aleyhte üye ile kararlı bir şekilde oy kullandı. Bu, İsviçreli seçmenlerin yasağı az bir farkla onayladığı 2021 referandumunu takip etti ve yalnızca peçe ve burka gibi dini yüz kaplamalarını değil, aynı zamanda protestocular tarafından sıklıkla giyilen kayak maskelerini ve bandanaları da hedef aldı. Yasak sağcı İsviçre Halk Partisi tarafından bastırılırken merkezciler ve yeşiller güçlü çekincelerini dile getirdiler. Eleştirmenler İsviçre'de çok az kadının tam yüz örtüsü taktığını öne süren hükümet verilerine rağmen yasanın haksız yere Müslüman kadınları hedef aldığını savunuyorlar. Yasanın savunucuları kültürel değerlerin korunmasını ve kamu güvenliğinin sağlanmasının gerekli olduğunu iddia ediyor. İsviçre demokrasisinde referandumun rolü çok büyük olduğu için burka yasağını İsviçre'nin halk oylarının kilit ulusal politikaları etkilediğini kendine özgü doğrudan demokrasi sistemini yansıtıyor. Yani vatandaşlar 100 bin imza ile anayasa değişiklikleri önerebilir veya 50 bin imza ile parlamento yasalarına itiraz edebilir. Bu da bağlayıcı ulusal referandumlara yol açabilir. Son yıllarda diğer yüksek profilli referandum konuları arasında yeni savaş uçakları satın almak ve yüz kaplamaları daha fazla kısıtlama getirmek yer aldı.
Yasağın yaklaşmakta olan uygulaması İsviçre siyasetinde derinden bölücü bir bölüme işaret ediyor ve ülkedeki dini özgürlükler ve kültürel kimlik üzerinde önemli etkileri var. Ben yasakları incelediğimde mesela dini yönünün baskın olduğunu bildiğimiz Abdülhamit de burka ve peçe yasağı getirmiş vakti zamanında. Çok şaşırdım bunu ve araştırdım biraz, minik bir araştırma. İkinci Abdülhamit 2 Nisan 1892'de belden bağlanmış siyah çarşaf giyen Müslüman kadınların matem tutan Hristiyanlara benzedikleri ve güvenlik bakımından sorun yaratacağı gerekçesiyle kadınların çarşaf giymesini yasaklamış. Ve Türk gazeteci ve araştırmacı Murat Bardakçı, Başbakanlık Osmanlı Arşivinde bulunduğu söylediği belgede 2. Abdülhamit'in çarşafı emri tesettüre asla muvafık ve müsait olmadığı olarak nitelendirdiği, dolaylı yoldan İslam'da çarşafın olmadığını belirttiği ve bu gerekçeyle çarşafı yasakladığını ifade etmiştir. Sizler bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? İsviçre ve Avrupa ülkeleri genel olarak özgürlükler ülkesi olarak bilinir ama bu konularda görüyoruz ki bu tutumlara gidebiliyorlar. Sizlerin de görüşlerini merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.